Yakaladığınız en büyük kilosu fazla.
Benim kendi yakaladığım 154 kilo ama bu sene 400-500'lerin hepsi benim 3 tane kamışımı kırdı. Takımlarımı yani çok hani büyük balık kaçar diyorlar ya.
Aa. Evet.
Evet kaçıyor. <laughs> Bu sene tecrübe ettim bunu.
Kaçıyor değil mi? Yakalanmıyor yani.
Evet yani çok zor çıkarmak.
Denk geliyorsunuz ama.
Türkiye'de 305 kilo oltayla çıkarıldı bir turnuvada. Ben mücadele ediyorum bir tane 500 kiloyu çıkarmak için. Çok kısa şöyle söyleyeyim. Bu sene Miami'den misafirlerim geldi. Orada içerik üreten ve balıkçılıkla uğraşan dalgıçlar. Ve ben onları bizim sularımıza daldırdığımda gözlerine inanamadılar. Şu an ya inanamadılar.
Ne dediler mesela? Yani özellikle de
Şu an Amerika'da bizim videolarımız yayınlanıyor. Türk bayraklarını özellikle rica ettim, koydurdum. Öyle de bir tanıtım şeyinde bulunuyorum.
ay harikasınız. Çok güzel. Bu müsilaj meselesinden sonra buraya gelmede, ziyaret etmede, dalışlarda bir eksilme oldu mu? Şu anki denizlerimizin temizlik durumuyla ilgili bize birazcık o zaman belki bilgi verebilirsiniz.
Müsilajdan sonra bu sene balık popülasyonu çok arttı Boğaz'da. Yani geçmiş senelerde ben şöyle düşünüyorum.
Daha da kıymete mi bindi acaba? Çünkü
Şimdi tabii bizde denizler yoruluyor. Bizde trol ve gırgır avcılığı çok yoğun. Mesela ben Florida'da sene yani dünyanın her yerini dolaşıyorum büyük balık avı için. Bu sene Miami'ye, Florida'ya gittim 2 defa. Orada gırgır trol yok. Sadece bunlar ticari balıkçı, yani çok büyük kitleler halinde balıkları toplayan tonlarca.
ne demektir gırgır trol? Anladım.
Ve sordum. Hani bu kadar balık var. Sadece turizme dönüştürmüşler işte. Benim şu anki misyonum bu balık avcılığını sport fishing'e ve turizme döndürmek. Çünkü turizm olarak gelir çok daha fazla. Yani tuttuğunuz balığın ticari değerinden.
Anladım. Ben daha çok fazla.
Çünkü turizmde otelci kazanıyor.
Baksana Amerika'dan gelip yani burada balık
Evet, biz
Evet.
tutuyor.
orada charter'a gidiyoruz ve tuttuğumuz balıkları da geri saldırıyorlar bize. Ve ciddi paralar ödüyorsunuz. Dünyanın her yerinden geliyorlar. Ve bir soru sordum onlara. Bu kadar bol balık var. Niye gırgır trolle yakalayıp hani ihraç etmiyorsunuz?
Dediniz. Ne dediler?
Dediler ki biz turizmden daha fazla kazanıyoruz.
Mantıklı bir soru.
Bir.
Hmm.
İkincisi bir savaş durumunda protein stoğu bunlar bizim dediler.
Doğru.
Bu çok stratejik bir
Hmm. Hmm. Doğru,
Evet,
cevaptı benim için.
doğru.
evet, evet.
Biz bütün protein stoklarımızı şu an hunharca tüketiyoruz maalesef.
Tüketiyoruz da diyebiliriz.
Eyvah eyvah.
Bu gerçekle de bir yüzleşelim. Şimdi orkinos balığının faydalarına bir geçelim.
Evet.
Kırılgan saçların toparlanmasına yardımcı oluyor. Kan akışını arttırma gibi faydaları var. Tabii ki de biliyoruz. Yüksek protein içeriyor aynı zamanda. Kan basıncının dengelenmesine yardımcı oluyor. Depresyonu engellemeye yardımcı. Kanser ve felç gibi hastalıkların oluşmasını engelliyor. Omega 3 bakımından da tabii ki zengin ve balık dendiği zaman da hep bir kalp damar sağlığı cümlesi geçiyor hocam.
Doğru, doğru. Ya aslında hı.
Ama bunun hangi balığı tükettiğimiz veya nasıl tükettiğimizle ne kadar ilişkili?
Ya şimdi şunu biliyoruz aslında, hani balık tüketen kişilerde gerçekten kalp krizi oranı mesela düşüyor. Şöyle bir çalışma var. Normal işte biraz böyle beslenmesi kötü olan kişilerin iki gruba ayrılıyor ve bir gruba diyorlar ki ya sen haftada 3 kere balık tüket bizim için. Öteki tarafa da diyorlar ki ya sen normal beslenmeni nasıl devam ediyorsan öyle devam et. Ve birkaç yıl içinde görüyorlar ki balık ekleyen kişilerde gerçekten kalp krizi oranı düşüyor.
Ne yapıyor? <laughs> Biz siz olmadan ama hiç biz siz olmadan belki 1000 defa hocamız, 1000 defa
<laughs> Sevindi. Evet.
Yok, ben tükettiğim için hani
farklı hocalarımız. Siz
Doğru.
mutlu hissettim ki.
kendi adınıza sevindiniz.
<laughs> Evet, kendi adıma sevindim.
Evet, evet, evet.
Aa, ben de bize sevindi zannediyorum. <laughs> Yok, kesinlikle öyle ama tabii ki bilmeniz gereken bazı ailevi genetik hikayelerde olduğunu
<laughs>
Tabii tabii tabii.
unutmayalım.
Tabii, tabii.
Onun dışında evet önemli.
Bak beyin sağlığı için önemli. Yani özellikle çocuklar için çok önemli. O yüzden çocuklar hani büyüme esnasında mutlaka balık tüketmeleri gerekiyor.
Çok. Evet.
Gerek hatta bulamıyorsa veya hani bir şekilde yemiyor, içmiyor. Bence balık yağı mesela iyi takviyelerden bir tanesi. Onu kullanmakta fayda var.
Olmalı. Yemiyorsa da.
Yemiyorsa önemli o. Beslenmesi kötü olanlar gene keza omega 3 açısından zayıf kalıyorlar.
Ve
Beyin, cilt, kanser, işte kalp hastalıkları vesaire bunların hepsinde biliyorsun etkisi var. Hep şunu düşünüyoruz ya balık.
bu saydığınız bu bütün önemli özellikleri buradaki ve aslında genelde tüm balıklar için de söyleyebiliyor muyuz?
Hı.
Mesela siz de mutlaka faydalarını çok çok iyi biliyorsunuzdur ama balığı balıktan ayırmak mümkün mü?
Hı.
Yani bir dip balığı bir de daha işte derin su balığı olarak
Tabii.
Konuda
hep derler ya işte büyük balıklar değil de tabağın boyutunu geçmeyen balıkları tüketmek. İşte hamsi gibi, istavrit gibi daha ufak balıkları kızartmadan ki en lezzetli haliyle yemeyin.
Hı hı. Evet, evet doğru.
Ancak o zaman bu kadar faydalanabilirsiniz derler. Katılıyor musunuz?
Katılıyorum çünkü bak şöyle bir şey var. Şimdi mesela omega 3 açısından evet bazı balıklar daha zengin. İşte sardalya iyi, mesela hamsi iyi. Hamsinin en güzel tarafı da bence şu. Dip balığı değil ama omega 3 yüksek ve dip balığı olmadığı için de hani o ağır metal riskinden de kurtulmuş oluyorsun ve omega 3'ü de iyi alıyorsun.
Evet, dip balığı, evet.
Ama tabii bizim alışkanlığımız da şu. Genellikle hamsiyi kızartmayı seviyoruz.
Tabii tabii canım, evet. Bir de yani
İşte halbuki buğulama şeklinde mesela yapsan o çok daha mantıklı.
faydalı.
Kızarttın işte o omega 3 pek bir işe yaramadı zaten. Çünkü sen o kızartma yağının içine omega 6 da almıştın. Oranı değiştirdin ve bambaşka bir şey oldu.
Bambaşka bir şey haline geliyor aslında.
Bu sefer daha kötü oldu.
Faydalanacağım derken.
Evet.
Peki siz eklemek ister misiniz?
bir şey eklemek istiyorum.
Tabii ki.
Mesela şu an hamile bayanlara doktorlar dip balıklarını vermiyor yemekte.
Hı hı.
Vermiyorlar tabii.
Neden? Ağır metal sebebiyle.
Evet.
Civa, ağır metal.
Somondu, palamuttu, lüferdi, levrek.
İşte evet, dip balıkları özellikle barbun gibi, kalkan gibi balıkları vermiyorlar. Ama daha bana göre trajik bir bilgi, geçen sevgili dostum Engin Altan Düzyatan'la sohbet ediyorduk. O bir içerik çekti. Okyanuslarla ilgili nanoplastiğe değindiği. O da çok duyarlı doğaya.
Hı.
Arada balık tutmaya gelir yanıma sağ olsun.
Evet. Ne güzel.
Ve şu an 2023 bu işin sınırıymış. Konuştuğumuzda sohbette bana anlattı.
Nedir sınırı?
2023'te dünyada bu konuda radikal önlemler alınmazsa, çünkü deniz suyundaki, okyanuslardaki plastik oranı her geçen gün artıyor. Bu plastik dediğim yüzen pet şişelerden bahsetmiyoruz.
Doğru.
Tabii.
Deniz suyunun içine karışmış
Mikroplastik.
Mikroplastiklerden bahsediyoruz.
mikroplastiklerden bahsediyoruz ve şu an bir önlem alınmazsa 2050 yılından denizden tutulan balıkların yenilemeyeceğini bilgisini paylaştı benimle. Bünyelerindeki plastik miktarının çok yüksek olması ve
Olduğunu anladım.
Hı hı.
kanserojen olması sebebiyle yenemeyeceği gibi. Tabii bu sohbet esnasında aldığım bir bilgi.
Evet, doğanın tüm dengesinin bozulacağı anlamına geliyor yani.
Evet, yani bu konuda maalesef giderek okyanuslar plastikleşiyor.
Onu bırak geçenlerde şey çıktı ya anne sütünde mikroplastik çıktı mesela.
Var, aynen o haberi biz de vermiştik hatırlıyorum.
Evet.
Nedir bize düşen görev burada? Yani bu bize verilen tarihe kadar belki de durumu düzeltme, geriye çekme veya ne bileyim erteleme imkanımız olabilir mi? Yoksa bu sonu mu?
Ya bu ufak ya Ufak çaplı değil de globalde artık
Bu işin sonu mu yani?
Evet.
hükümetlerin, ülkelerin ülke stratejilerine bunu alması lazım. Yani bizim yapabileceğimiz, biz mesela bu konuda teknemizde, denizde çok duyarlıyız. Yani her şeyimizi muhakkak alıp karada bir çöpe atıyoruz. Denize hiçbir şekilde çöp, kirlilik yapmıyoruz ama denizi kendi çöplüğü gibi gören maalesef insanlar da var. Buna da şahit
Maalesef var.
Ülkeler de
oluyoruz.
Evet, evet.
var yani.
Koskoca deniz, bir tane atsam ne olur diye düşünüyor.
Bireysel olarak biz o özeni göstermeliyiz ama bence bu küresel bir politika haline dönmeli.
Doğru, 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 doğru.
Kesinlikle. Böyle bir uyarı da olmuş oldu aslında 2050 ile alakalı belki de ekranları başındaki izleyicilerimiz için de. Orkinos balığı peki nasıl pişirilir, nasıl yenir diye baktığımız zaman balık dilimleniyormuş. Tavada az miktarda yağ içerisinde kızartılabilirmiş. Yani derin yağlarda uzun süre değil de belki de hocam tavada minik bir kızartma usulüyle pişirilebilir.
Hı hı. Evet, evet doğru.
Kuşbaşı doğranarak şiş... Ben niye anlatıyorum ki hocam? Siz anlatın.
<laughs> Evet.
<laughs>
Aslında en kıymetlisi tuttuğunuz anda balık tazeyken
Nasıldır? Ben ona o şerefe nail <laughs> oldum gerçekten.
evet, evet, harika.
Evet, evet, tuttuğumuz anda.
Kılçığının, iskeletinin kılçık aralarındaki yerden sashimi dediğimiz etler alınır ve soya sosuyla çiğ yenir normalde.
Böyle bir güzel bir şey olamaz.
Hmm.
Ben orkinos tuttuğumda muhakkak ayıklayıp hep soya sosu olur teknemde ve muhakkak sashimi yaparım. Normalde en lezzetli hali o çiğ sashimi hali.
Çok güzeldir.
Bir sonrasında belli bölgeleri yine çiğ olarak yeniyor. Biliyorsunuz sushi'nin üzerinde
Konulan
Evet.
tunalı, evet çiğ olarak yeniyor. Onun dışında şu alt yanak bölgesi dediğimiz son derece yağlı, ızgarada müthiş lezzetli bir balık. Dedim ya bizde tezgahta yok. Yani Türk insanı bluefin, orkinos yemiyor
Keşke
yiyemiyor.
aslında.
bulabilsek.
Yemediği için de
Evet.
Biz tutup dağıttığımızda eşimize, dostumuza diyorlar ki yani biz niye yemiyoruz bunu? Ve ben de soruyorum biz niye yemiyoruz bunu?
Evet.
şu an biz de soruyoruz. Biz niye yemiyoruz bu kadar faydalı ve ender bulunan kıymetli bir balığı?
Evet. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.